Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temim bil hayr. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Çok değerli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinize en samimi, en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde Radyo ile Arapça Dersleri programı Radyo Dershanesi ileri düzey derslerde yeni bir bölümde programımızın on ikinci bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu bölümde inşallah kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'de tertip sırasına göre yüz sekizinci sırada yer alan Kevser Suresinin İrabı üzerinde duracağız. Birinci ayet-i kerime İnna a'taynâkel kevser ayet-i kerimesindeki ilk kelime ile inne ile başlayalım. İnne harfu tevkidin ve nasbin. İnne tekit ve nasb edatıdır. Bu edatla ilgili şu bilgiye sahipsiniz değerli öğrencilerim. İnne bir tekit edatıdır. Aynı zamanda nasb edatıdır. İsim cümlelerinin başına gelir. İsim cümlelerinin başına gelmesi sonrasında müpteda mansup olur. Haber merfuluğunu devam ettirir. Genel, geleneksel tarifi itibariyle söylemek gerekirse inne ve benzerleri isim cümlesinin başına gelirler. İsmini nasb, haberini raf ederler. Bunu akılda kalıcı olsun diye ben sınıf ortamında ders verirken de öğrencilerime nar ağacı şeklinde bir formülle veriyorum. Nar ağacı şunu hatırlatıyor bize. Nar yazarken ilk harfi N, son harfi de R olduğu malum. İsmini nasb, haberini raf eder. İnne ismini nasb, haberini raf ederi böylece temsil etmiş oluyor. Nar ağacı formülü. Kâne ve benzerlerini anlatırken de mesela Rana'nın balonları diye bir formül veriyoruz. Rana'nın balonları, kâne ve benzerleri isim cümlesinin başına gelirler. İsimlerini raf, haberlerini nasb ederler şeklinde bir formülle veriyorum bunu. İnne ve benzerleri denilince aklına gelir. İnnenin benzeri olan enne, ke enne, lakinne, leyte, le alle. Bunlar gelir. Enne tekit ve nasb edatı olmakla birlikte mastarlık anlamı kazandırır kullanıldığı yere, bulunduğu yere. Ke enneyi teşbih edatı diye adlandırırız sanki anlamında. Lakinne efendim istidrak edatıdır ama fakat anlamında. Ke ennenin Teşbih edatı olduğunu az önce ifade ettim ki enneyi dilimize e, sanki anlamıyla tercüme ederiz. Ke enne sanki, e, lakinne fakat anlamında istidrak edatı, edatı diye e, bilinir, adlandırılır. İstidrak muhatabın zihnindeki e, yanlış anlamayı önlemek veya anlaşılmayı istemek diye e, tercüme edilebilir. Dilimize böyle çevrilebilir. Mesela el kitabu sagirun cümlesinden hemen sonra lakinne nef'ahu kebirun diye bir cümle kurarsak, kitap küçüktür e, fakat faydası büyüktür şeklinde bir anlamla tercüme ederiz. E, böylece muhatabın zihninde ilk cümle sonrasında oluşacak olan anlamı değiştirmiş oluruz. Evet, innenin benzerlerinden enneyi e, ifade ettik, enneyi söyledik. E, ke enneye teşbih edatı dedik, lakinneye istidrak edatı dedik. E, leyte temenni edatıdır. Dilimize keşke anlamıyla tercüme edilir. E, lealle ise teracci edatıdır. Umma, ümit etme e, anlamıyla e, çevrilir. Peki şimdi inna a'taynake el kevser, İnna a'taynake el kevser ayet-i kerimesindeki e, na için, inneye bitişen na için ne deriz? Na el faileyn, yani iki fail nası nedir? Damirun muttasilun mebniyun ale sükun fi mahalli nasb ismu inne. Hocam hızlı söylediniz, ben e, ne takip edebildim, kavrayabildim ne de not edebildim diye düşünen öğrencilerimiz varsa onlar için yeniden söyleyeyim. Na el faileyn zamirun muttasilun mebniyun ale sükun fi mahalli nasbin ismu inne. Ne demiş olduk? Buradaki na zamiri muttasıl bir zamirdir. Sükun üzere mebnidir. Mahallen mansuptur. İnnenin ismidir. Peki ataynake'ye geçelim. Ataynake'deki ata fiil için ne deriz? Fiilun madin mebnin ale sükun. Mazi bir fiildir. Sükun üzere mebnidir. Niçin sükun üzere mebni olmuştur? Littisalihi bina el faileyn. İki fail nası diye adlandırdığımız na'nın bitişmesi sebebiyle sükun üzere mebnidir. Ve na el faileyn iki fail nası zamirun muttasilun mebniyun ale sükun fi mahalli raf'in failun. Peki iki fail nası muttasıl bir zamirdir. Sükun üzere mebnidir. Mahallen merfudur. Zira faildir. Atayna'daki na bulunduğu yerin failidir.
Ataynake'deki ke için, ke zamir için ne deriz? Vel kafu, kafa gelince zamirun muttasilun mebniyun alel feth. Muttasıl bir zamirdir. Feth üzere mebnidir. Fi mahalli nasbin mef'ulun bih. Mahallen mansuptur, mef'ulun bihtir. Mahallen mansup mef'ulun bihtir. Vel cümletu fi mahalli raf'in haberu inne. Cümle yani ataynake cümlesi mahallen merfudur, innenin haberidir. Peki inna ataynake burada inne edatına bitişen na için efendim e, muttasıl bir zamirdir, sükun üzere mebnidir, mahallen mansup innenin ismidir dedik ya. Ataynake e, cümlesine ise bu cümleye mahallen merfu innenin haberidir dedik. Mahallen merfu innenin haberidir. Peki inna ataynake'den sonra gelen el kevser kelimesine bakalım. El kevser mef'ulun bihi thânin. İkinci mef'ulun bihtir. Mansubun ve alametu nasbihi el fethatu zahira. Mef'ulun bihtir, mansuptur, nasb alameti zahir fethadır. Peki birinci ayet-i kerimenin irabını böylece tamamlamış olduk. Şimdi ikinci ayet-i kerimeye geçelim. İkinci ayet-i kerime nasıl? Fesalli li rabbike vanhar. Fesalli li rabbike vanhar. Peki buradaki fa için el fa'u rabitatun. Fa rabıtadır, yani bağlaçtır. Ev harfu atfin ya da atıf harfidir deriz. Niçin? Lit-takibi. Takip için. Yani bir önceki e, cümlenin devamı mahiyetinde e, bu iki cümle arasında bağlaç görevi gören, takip için kullanılan bir atıf harfidir. Ve salli, salli ise fi'lu emrin, emir fiildir. Mebniyun ala hazfi harfil ille ya da mebniyun ala hazfil ahiri. E, sondaki illet harfinin ya da doğrudan sonunun hazfi üzere mebnidir deriz. Fi'lu emrin mebniyun ala hazfi harfil ille. E, İllet harfinin hazfi üzere mebnidir. Vel failu zamirun mustetirun takdiruhu ente. E, salli emir fiilinin faili efendim müstetir ente zamiridir. Hatta şöyle bir ilavede de bulunayım. Vel failu zamirun mustetirun vücuben takdiruhu ente. Müstetir zamirlerin sayısından bahsederken geçtiğimiz derslerde mazi fiilde iki, muzari fiilde beş, emir fiilde, emri hazırda ise müstetir zamirin sayısı birdir dedik hatırlarsanız.
Mazide hüve hiye, muzaride hüve hiye, ente, ene, nahnu, emir fiilde ise ente zamirleri müstetir zamirdir dedik. Gerek mazide gerek muzaride yer alan müstetir zamirlerden hüve ve hiye'nin cevazen müstetir olduğunu, muzarideki ente, ene ve nahnu zamirleriyle emri hazırdaki ente zamirlerinin vücuben müstetir olduğunu geçtiğimiz derslerde ele aldık. Dolayısıyla burada yer alan salli fiilinin, emir fiilinin faili konumunda bulunan ente zamirini efendim vücuben müstetirdir şeklinde izah ederiz. Fesalli li rabbike venhar ayet-i kerimesindeki li rabbike bölümüne geldik değerli öğrencilerim. Li rabbike carun ve mecrurun. Evet, li rabbi. Burası için li rabbi için car ve mecrurdur deriz. Vel kafu, Rab kelimesine bitişen ke için konuşuyoruz. Vel kafu zamirun muttasilun mebniyun alel feth fi mahalli cerrin mudafun ileyh. Rab kelimesine bitişen ke zamiri için şunu dedik. Muttasıl bir zamirdir. Feth üzere mebnidir. Mahallen mecrur mudafun ileyhtir. Ve li rabbike mutaallikani bi salli. Li rabbike e, salli fiiline efendim e, müteallıktır. Venhar fesalli li rabbike venhar. İkinci ayet-i kerimenin e, son bölümü. İnhar fiilinin, emir fiilinin başındaki e, vav için el vavu harfi atf, harfu atfin e, deriz. Vav atıf harfidir. Ve inhar, inhara gelince fi'lu emrin mebniyun ale sükun. Emir bir fiildir, sükun üzere mebnidir. Vel failu zamirun mustetirun vücuben takdiruhu ente. İnhar fiilinin faili vücuben müstetir olan ente zamiridir. Venhar atfun ala salli ve inhar fiili salli fiili üzerine atfedilmiştir. Venhar atfun ala salli, inhar salli üzerine atfedilmiştir. Evet efendim, ikinci ayet-i kerimenin irabını da tamamladık. Şimdi inne şâni'eke huvel ebter. Üçüncü ayet-i kerimenin irabına geçelim. İnne şâni'eke huvel ebter. İnne harfu te'kidin ve nasbin. Harfu tekid desek de olur, harfu tevkid desek de olur. Yani tekid şeklinde hemzeyle ya da tevkid şeklinde vavla okusak her ikisi de caizdir.
İnne harfu tevkidin ve nasbin. İnne tekit ve nasb edatıdır. Hocam tevkit ya da tekit ne demek diye düşünen var mı içinizde, aranızda? Tevkit ya da tekit ne demek? Pekiştirme, güçlendirme demek. Anlama vurgu yapma demek. Dolayısıyla te tevkidi pekiştirme, vurgu yapma edat olarak ifade ederiz. Peki ve cümletu inne şani'eke huvel ebter. İnne şani'eke huvel ebter cümlesi için müstenefetun e, müekkedet, müekkidetun, yani tekit eden bir başlangıç cümlesidir e, diye de e, ifade edebiliriz. İstinaf cümlesidir, yani bir başlangıç cümlesidir. Tekit eden bir başlangıç cümlesidir diye e, yorumlarız. İnne'den sonra gelen şaniyeke'ye geçelim. Şani'e ismu inne. Şaniye innenin ismidir. Mansubun, mansuptur. Ve alametu nasbihi el fethatu zahiratu. Evet, nasb alameti zahir fethadır. Peki burada şaniyeden sonra ve huve mudaf desek olur mu? Olur. Demesek olur mu? O da olur. Nasıl olur? Şaniyeden sonra gelecek olan ve şimdi irab edeceğimiz e, ke zamiri için vel kafu zamir muttasıl mebnin alel feth fi mahalli cer mudafun ileyh diyeceğiz. Dolayısıyla şaniyeye bitişen ke zamiri muttasıl bir zamirdir. Feth üzere mebnidir. Mahallen mecrurdur. E, zira mudafun ileyhtir diyeceğiz ya. Dolayısıyla şaniyekedeki k'ye mudafun ileyh dememiz doğal olarak kendisinden önce gelen ve bu zamirin bitiştiği, kendisine bitiştiği şaniye kelimesinin mudaf olduğu anlamını e, ihtiva etmektedir. Zımnen bu zaten vardır ve huve mudaf demesek bile ke zamirine mudafun leyh dememiz şaniyeye mudaf demiş olmamız gibi bir sonuç doğurur. Peki şaniyekeden sonra huvel ebter. Buraya gelelim. E, huve için zamiru damiru fasıl deriz. Fasıl zamiridir. Damiru faslin e, fasıl zamiridir. Ya da ev mübtedaun thânin. Huve için e, iki farklı yorum var. E, fasıl zamiri diyenler de var. Efendim dilcilerden. İkinci bir müptedadır şeklinde yorumlayanlar da var. Peki el-ebter'e geçelim. Hüveye fasıl zamiridir ya da ikinci bir müptedadır dedik. El-ebteru haberu inne. Merfu'un ve alametu raf'ihi eddammetu zahira.
Peki el-ebter e, nedir? İnnenin haberidir. Şaniye'ye ismi dedik ya. Şaniye ismi el-ebteru e, efendim innenin haberidir. Merfudur, raf alameti zahir dammedir. Peki ya da ev cümletu huvel ebter haberu inne. Bu da farklı bir görüş. Huvel ebteru cümlesi e, innenin haberidir. O zaman burada iki farklı görüş ortaya çıkıyor. Şöyle ki e, inneden sonra gelen şaniyeye innenin ismi diyeceğiz her halükarda. Her halükarda şaniye innenin ismidir. Ancak bu iki farklı görüşten birisi şu, daha çok bu hüvel ebter kısmıyla ilgili farklı görüşler. Bir görüşe göre hüve fasıl zamiridir. El ebter innenin haberidir. Bu görüşün birisi. Hüve fasıl zamiri, el ebter de innenin haberi. İkinci görüş ise şöyle. Hüve ikinci müptedadır. Ve hüvel ebter innenin haberidir. Yani cümle olarak innenin haberidir. O zaman hüvel ebter cümle olarak innenin haberidir şeklinde değerlendirilirse burası mahallen merfu olur. Hüve'ye ikinci müptedadır dersek o zaman el ebtere efendim şaniyenin haberi değil de, yani daha doğrusu şaniye innenin ismidir dedik ya, el ebtere innenin haberidir demeyiz de efendim bu durumda hüveyi ikinci müpteda olarak kabul edecek olursak el ebter kelimesini hüve müptedasının haberidir şeklinde değerlendiririz. Bu şekilde yorumlarız. Peki hocam bu son ayetteki söylediklerinizi anlayamadım diyenler yoktur umarım. Ee, üzerinde yeteri kadar durdum çünkü. Ee, bazen de çoğu zaman da gereğinden fazla üzerinde durduğumuzda anlamanıza katkı sağlayalım derken zihninizi, zihninizi dağıtmış oluyoruz. Dolayısıyla öyle bir durum yaşamamak için Kevser Suresinin e, irabını burada tamamlamış olalım. Şimdi programımızın e, geri kalan vaktinde Kâfirûn Suresine bir giriş yapmış olalım. Kâfirûn Suresi kulluk kitabımızda tertip sırasına göre yüz dokuzuncu sırada yer alan bir sure. Kelime cümle mealini verelim. Tarihi arka plan verelim. Sarf tahlili yetişirse sarf tahlili yapalım. Ee, İrabını gelecek bölüme bırakalım. Eğer sarf tahlili yetişmezse sadece kelime cümle meali ve tarihi arka plan üzerinde duralım. Sarf tahlilini ve e, cümle irabını efendim gelecek bölüme ertelemiş olalım. Peki Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kafirun. El Kafirun suresi.
Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinukum veliyedin. Peki Kâfirûn suresi altı ayet. altı ayetten müteşekkil bir sure. Bu sure adını ilk ayetinden almakta. Müslümanların kafirler karşısında kesin kararlı olarak tevhide sarılmalarını, bununla beraber kafirleri dine kabul etmeye zorlamayıp kendi tercihlerine bırakmalarını bildirmekte. Peki şimdi bu sureyi Celile'de yer alan ayet-i kerimelerin kelime meali üzerinde duralım. Kul birinci ayet. De ki ya eyyuhel kafirun, ey kafirler. De ki ey kafirler, la a'budu ma ta'budun. Ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmem. La a'budu, ben ibadet etmem. Ma, şu şeye ya da şeylere, ne o? Ta'budune, siz ibadet ediyorsunuz. Yani sizin ibadet ediyor olduklarınıza ben ibadet etmem. Ve la entum abidune. Siz de ibadet etmezsiniz veya ibadet etmiyorsunuz. Ma abudu, benim ibadet ettiğime. Ayet dörde geçiyorum. Ve la ene abidun ma abettum. Ve la ene abidun veya abidun diye okuyalım. Ve la ene abidun. Ben ibadet edecek değilim. Ma abettum, sizin ibadet ettiklerinize asla ibadet edecek değilim. Ve la entum abidune, siz de ibadet etmezsiniz, ibadet edecek değilsiniz. Ma abudu, benim ibadet ettiğime. Lekum dinukum veliyedin. Lekum dinukum, o halde sizin dininiz size, veliye dini, benim dinim bana. Birinci ayete tekrar dönüyorum. Kul ya eyyuhel kafirun, de ki ey kafirler, la abudu ma ta'budun, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmem. Üçüncü ayet ve la entum abidune ma a'bud. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet etmiyorsunuz veya ibadet etmezsiniz. Ayet dört. Ve la ene abidun ma abettum. Ben sizin ibadet ettiklerinize asla ibadet edecek değilim. Ayet beş. Ve la entum abidune ma a'bud. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet etmezsiniz. Siz de benim taptığıma tapmazsınız. Ayet altı, son ayet. Lekum dinukum veliyedin.
O halde sizin dininiz size, benim dinim bana. Peki efendim, Kâfirûn suresinin kelime ve cümle mealini böylece tamamlamış olduk. Radyo Dershanesi ileri düzey derslerde programımızın bu bölümünde, yani bölüm on ikide neyi ele aldık? Kevser Suresi. Kevser Suresinin irabı üzerinde durduk. Ve Kevser Suresinin irabını tamamladıktan sonra Kâfirûn Suresinin kelime ve cümle ve meali üzerinde durduk. E, tarihi arka planı e, kısaca bahsetmek iyi olur diye düşünüyorum. Yani surelerin kelime cümle meali üzerinde durmakla yetinmeyip kısaca böyle muhtasar olarak tarihi arka plan üzerinde de duralım. E, böylece yani surenin, daha doğrusu çalışmalarımızın bir mini tefsir mahiyeti de olsun istiyorum. Ve akabinde de inşallah Kâfirûn Suresinin irabı üzerinde duralım. Efendim programımızın bu bölüm için tasarladığımız süreyi bitirdik. Gelecek bölümde inşallah Kâfirûn Suresinin tarihi arka planı ve beraberinde de irab üzerinde duracak ve Kâfirûn Suresini böylece tamamlamış olacağız. Gelecek bölümde görüşmek umut ve duasıyla fi emanillah.